Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Redline marka G elli serisi receiver'ın kutu açılımını yapacağım. Öncelikle kargo poşetini bir açalım. Ürün daha yeni elime ulaştı. İnternet üzerinden aldım. Yaklaşık yüz T L aşağı veya yukarı olarak fiyatını belirleyebiliriz. Yani yüz liranın altına da biraz altına da alabiliyorsunuz. Keza üstüne de alabiliyorsunuz. Evet, burada faturası vesaire. Evet, kutu bu şekilde ön yüzeyi. Şöyle yakından göstereyim. Full H D bin seksen p demiş. U S B girişi. Bakın burada T K G S diyor TürkSat'ın. Yani siz kanalı dizdiğiniz zaman kanal frekansı değişse bile yine aynı yerinde e, duracak. Yine burada bir L E D display belirtilmiş. Cihazda sanırım herhangi bir L E D kısmı yok. Arka kısmı da aynı şekilde. Yine yan tarafında da ayrıntılı özellikler belirtilmiş. Lafı uzatmadan hemen kutusunu açalım. Bakalım içinden ne çıkacak. Evet. Burada cihazın kendisini görüyoruz. Ne hikmetse üstü biraz tozlu. Fabrikasyon sanırım. Yani şöyle avuç içi kadar diyebilirim. Ufak bir cihaz. Şöyle göstereyim. Alt kısımda yine duvara sabitlenebilecek kısımlar mevcut. Hem üstte hem de altta hava delikleri bulunmakta. Cihaz ısınıyordur büyük ihtimal. Hemen yan tarafında iki adet U S B girişi bulunuyor. Arka kısımda gördüğünüz gibi hat girişi, bir adet H D M I, kulaklık. Buradan yine kalın uçlu U S B tip. Keza burada da adaptör girişi var. Yine kutuda bakalım neler karşılıyor bizi. Şöyle bir adet kumandası var. Çok hafif bir kumanda, onu söyleyebilirim. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle bir adaptörü var. Değerlerini de görmeniz açısından yakından göstereyim. Bir adet H D M I kablo. Bu kablo yalnız çok kısa. Yorumlarda da okumuştum. Yani zaten eğer cihazı televizyonun arkasına yapıştıracaksanız çok sorun teşkil etmeyecektir. Evet, bu da L E D ekran. Açıp bakarız birazdan. O da tam olarak bu kısma takılmakta. Dilerseniz onu da açıp bakayım bir. Bu şekilde.
İyi haber arkadaşlar, kutudan iki adet de pil çıkıyor. Satıcı pilleri içine koymuş. Gerçi pilin e, markası da şöyle bakarsak yine Redline. Evet, L E D kısmı bu kısma takılıyor. Yine H D M I bu kısma. Güç adaptörü de hemen o L E D göstergesinin yanındaki şu kısma takılıyor. Zaten e, ürün tak çalıştır arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi e, çok ufak. Eğer bunu bir şekilde televizyonun arkasına yapıştırabilirseniz bir şekilde görünmeyecektir. Bir kullanım kitapçığı e, çıkıyor. Buradan da ürünün ayrıntılı ayarlarını görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şöyle bir e, bant çıktı. Bu kısım önde görüneceği için televizyonun ön kısmında görünmesi, yani e, kumandanın alıcısı, öyle düşünün. Bu bantla görünür bir kısma, televizyonun ön kısmına yapıştırabilirsiniz. Cihazı da arkaya yapıştırdığınız zaman e, görünürde pek bir şey olmayacaktır. Temiz bir görüntü elde edeceksiniz. Evet, bugün sizlere Redline G elli H D model receiver'ın kutu açılımını yaptım. Siz de aldığınız zaman en azından yabancılık çekmeyeceksiniz. Ne olduğunu biliyorsunuz artık. Umarım anlattıklarımda yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.